Bismillahirrahmanirrahim. E, gayrimusarif olan sıfatlar konusunun alıştırmalarını yapacağız arkadaşlar. E, birinci alıştırmamızda gayrimunsarif olan sıfatı belirle diyor. Bizden bunu istiyor. Biz tabi neden gayrimusarif olduğunu da açıklayalım. E, Gale Teala, Allah Teala şöyle buyurdu. Feraca'a Musa ila kavmihi gadbâne esifen. Musa kavmine gadbâne öfkeli olarak ve esifen üzgün olarak döndü. Bunlar bu cümle hal konusunda da geçmişti. Gadbâne ve esifen müfret halde arkadaşlar. Orada da geçmişti. Parantez içinde bunu da belirtelim. Burada arkadaşlar gadbâne hani gayrimusarif olan sıfatı belirleyin diyor özellikle bizden. Biz de sıfatlara bakıyoruz. Gadbâne gayrimusarif olan sıfattır. Neden gayrimusarif olmuştur? Faalen vezninde olduğu için. Zaten bu sıfat olanlarda, gayrimusarif olan sıfatlarda hep vezinler vardı. Yani şu vezinde olduğu için gayrimusarıftır, bu vezinde olduğu için gayrimusarıftır diye belli vezinler vardı sadece sıfatlarda. Gadben de faalen vezninde olduğu için gayrimusarif olan bir sıfattır. Bakın burada esifen e, tenvinli fetha almış ama gadbane de yine ikisi de hal olmasına rağmen gadbane tenvinsiz fetha almış. Çünkü gayri munsarıftır. Yine ayet estağfirullah. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâs. Burada arkadaşlar ben burayı yuvarlak içine aldım bu cümleyi. Neden? Çünkü biz gayrimusarif olan sıfat arıyoruz. Burada gayrimusarif olan özel isim var. Bakın alem var burada. Ramazan alemdir, özel isimdir. Bu daha önceki konuda geçen e, gayrimusarif olan isimlerdendi. Özel isim oldu, özel isimdir ve elif nunla bitmektedir. Hani yukarıdaki falenle karıştırmayalım. O faalen vezniydi. Bu ise Ramazan özel isimdir. Artı sonunda elif nun ziyadesi vardır. Bu sıfat değildir. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bu sıfat değildir arkadaşlar. Üçüncü cümlede Estağfirullah. Elhamdülillahi, Allah'a hamdolsun ki fatiris semavati vel ard. Göklerin ve yerin yaratıcısı olan Allah'a, cailil melaiketi, melekleri yapan Allah'a, ne yapan? Rusulen, elçiler yapan, uli ecnihatin, kanatlar sahibi elçiler yapan, kanatlı elçiler yapan, nasıl kaç kanatlı? Methna ikişer ikişer ve thülâfe üçer üçer ve ruba'a dörder dörder. Yani melekleri ikişer, üçer, dörder kanatlı elçiler yapan, gökleri ve yeri yaratan Allah'a hamdolsun diyor bu ayette. Burada arkadaşlar methna var sıfat olarak mef'al vezninde. Thülâfe var fuale vezninde. Ruba'a var yine o da fuale vezninde. Thülâfe ve ruba'a ikisi de fuale vezninde. Methna ise mef'al vezninde olan sıfattırlar. Dolayısıyla bu konuya giriyoruz. Yani gayrimusarif olan sıfattır bunlar.
Bunlara üleştirme sayıları demiştik. Yani ikişer, üçer, dörder şeklinde. Bunlar da gayrimunsarıftır. Çünkü mef'al ya da fuale vezinlerindedir. Şahettu fil hadikati verden ebyada ve ahmara ve asfara. Bunların sonları hep fetha olacak arkadaşlar. Tenvinsiz fetha. Bahçede gördüm. Ne gördüm? Verden bir gül, ebyada beyaz ve kırmızı ve sarı. Ebyada ve ahmara ve asfara. Verdenin sıfatı bunlar arkadaşlar. Verden mansup mef'ulün bih olduğu için. Ebyada da mef'ulün bihin sıfatıdır. Tenvinsiz fetha ile mansup. Ahmara da sıfata matuftur. O da aynı şekilde. Asfara da yine ebyadaya matuftur. O da fetha ile, tenvinsiz fetha ile mansuptur. Çünkü mef'ulün bihin sıfatı bunların üçü de. Bunlar neden gayrimusarrif olmuş? Ef'al vezninde oldukları için üçü de. Üçü de ef'al vezninde gelmişlerdir. Zaten ef'al vezninde gelen gayrimusarrif olan isimler ya ana renklerin müzekkerleriydi ya da ismi tafdillerdi. Bakın burada da ismi tafdil var altı, birazdan geleceğiz. Hatimun, Hatim ya'melu vacibehu, ödevini yapıyor. Fehuve talibun müçtehidun. O öyleyse o çalışkan bir öğrencidir. Burada arkadaşlar Hatim'in mesela özel isim zaten sıfat değil. Ya'melü bir kere isim de değil zaten. Gayrimusarrif olması için isim olması gerekiyor bir kelimenin. Ya'melü fiil, vacibe isim ama gayrimusarrif değil. Hü zamir, fehü. Yani buraya baktığınızda şöyle talibün ve müçtehidün var en son olarak. Bunlar da munsarıf isimler. Bu beşinci cümlede hiç gayrimunsarif olan bir isim yok. Ne sıfat ne de özel isim. Hiçbirisi yok. Hiçbir gayrimunsarif ifade burada yok. beşte. altı. Mervanu ekramu min ahihi. Mervan kardeşinden daha cömerttir. Bu ekram kelimesi arkadaşlar dikkat edin. Burada ekramı min diye gelmiş bakın. Ee, buradan da bunun ismi tafdil olduğunu anlıyoruz. İsmi tafdiller sıfattır. Ama bazen ekrem kelimesi isim olarak da kullanılabiliyor. Yani ekrem daha önceki alıştırmalarda geçmişti. Geçen konudaki alıştırmada. Ekrem ismi özel isim olarak da kullanılabiliyor. Buna dikkat edelim. Burada ekramı min diye yani karşılaştırma ifadesi olarak gelmiş. Mervan kardeşinden daha cömerttir. Burada ekrem sıfattır. Ef'al veznindedir. Tıpkı ebyad, ahmar, asfar gibi ef'al vezninde bir sıfat olduğu için gayrimunsarif olmuştur. Faysalun raculun kerimun. Burada hiçbir ifade arkadaşlar gayrimunsarif değil. Yani beşte olduğu gibi yedide de hiçbir gayrimunsarif ifade bulunmamaktadır. Hepsi de munsarıftır. Zaten hepsi de tenvin alıyor bakın. Faysalun, raculun, kerimun. Faysal cömert bir adamdır.
Gaddeme Husamun el müsaadete. Hüsam yardım sundu, yardım takdim etti. İlâ fakirin, bir fakire. Nasıl bir fakir? Cev'ane, aç olan bir fakire yardım takdim etti Hüsam. Burada cev'an kelimesi arkadaşlar gayrimusarıftır. Çünkü şu ilk örnekteki gadben gibi fa'len vezninde gelmiştir. Ee, onun için gayrimusarıf olmuştur. Burada cev'an fakirin kelimesinin sıfatıdır arkadaşlar. Fakirin e, başında harfler bulunduğu için kesre ile mecrurdur. Cev'an de harf cerli ismin sıfatıdır. Fetha ile mecrurdur. Çünkü gayrimusarıftır. Gayrimusarıf olduğu için kesra alması mümkün değildir. Diğer alıştırmamız da hattan tahta sıfatil memnuati mines sarfi. Gayrimusarıf olan e, sıfatın altını çiz. Aşağıdaki cümlelerde ve beyyin sebebe men'iha ve gayrimusarıf olma sebebini de açıklayın demiş arkadaşlar. Örnek: Dahale Ziyadun el mat'ame li'ennehu cev'anu. Ziyad lokantaya girdi çünkü o açtır. Burada cev'anu kelimesi gayrimusarrif arkadaşlar. Neden gayrimusarrif? Ala vezni fealen. Artık sıfatlarda hep vezinler var demiştik. Hep burada ala vezni şeklinde açıklamasını yapacağız. Çünkü falen vezni üzeredir. Cev'an sıfatı falen vezni üzere geldiği için gayrimusarrıftır. Burada irabına da bakarsak li'enne hü hü li'enne ennenin ismidir. Cev'anu da ennenin haberidir. Damme ile merfu. Gâle Teala, Allah Teala şöyle buyurdu. Estağfirullah. Lekad halagnel insane, biz insanı yarattık. Fi ahseni takvimin. En güzel bir e, kıvamda yarattık, şekilde yarattık. Burada arkadaşlar ahseni kelimesi gayrimusarıftır. Ala vezni ef'al. Ef'al vezninde olmasından dolayı. Min efdali ni'amillahi alel insan. İnsan üzerinde Allah'ın nimetlerinin en üstünlerindendir. Ne? El aklu. Yani burası haber arkadaşlar. El aklu en sonunda müpteda olarak gelmiş. Yani akıl Allah'ın insan üzerindeki nimetlerinin en üstün olanlarındandır. En faziletli olanlarındandır. En üstün olanlarındandır. Burada da efdali kelimesi arkadaşlar yine ahseni gibi ismi tafdildir. Ef'al vezninde. Ala vezni ef'al. Ef'al vezninde olduğu için gayrimunsarıftır. Tabi hemen aklınıza şu soru gelmiştir burada. Hemen onu açıklayalım. E, bu da hem ahseni hem de efdali arkadaşlar. Başına harfi cer gelmiş ve kesra almış. Diyeceksiniz ki hani gayrimunsarif olan isimler tenvin ve kesreyi kabul etmezlerdi. Ne oldu? Evet, cevap arkadaşlar. E, bu gayrimunsariflikle alakalı bir konumuz daha var. Aslında orada bu, bunu işleyeceğiz ayrıntılı olarak ama burada yine aklımızdaki soruları gidermesi açısından hemen bir cümleyle ifade edelim.
Gayr-ı munsarif olan isimler eğer A muzaf olursa, B başına el takısı gelirse arkadaşlar, bu iki durumda muzaf olursa ya da başına el takısı gelirse kesra alabilir. Tekrar söyleyelim. Gayrimusarrif olan isimler, ki bu özel isimlerde pek olmaz zaten. Çünkü özel isimler özel oldukları için ya el takılı olarak kullanılır ki o zaman gayrimusarrif olmaz zaten. E, ya da el takısı olarak kullanılır ki e, onlar da söz konusu değil. Aslında bu daha çok sıfatları ilgilendiren bir şey. Sıfatları ve bir de diğer gelecek olan konuda bazı özel, e, gayrimusarrif isimler var. Onları ilgilendiren bir şey. E, el takısı gelmesi durumu e, ya da muzaf olması durumu. Aslında ikisi de özel isimleri çok da alakadar etmiyor bu söylediğim şey. Daha çok sıfatlarla alakalı. Yani başına el takısı gelirse ya da muzaf olursa kesra alabilir. Yani şöyle de diyebiliriz. Bir anlamda böyle olduğu zaman, yani muzaf oldukları zaman ya da başlarına el takısı geldikleri zaman gayrimusarriflikleri sanki bir süreliğine askıya alınıyor ve kesra alabiliyorlar. Şimdi e, burada arkadaşlar niye, ne, neden kesra almışlar peki? Başlarında el takısı yok. O zaman muzaf oldukları için bakın. Ahseni takvimin, ahseni muzaf, takvimin muzafın ileyhtir. Onun için kesra almıştır takvimin. Ahseni de muzaf olmuştur ve başına harf cerde geldiği için e, muzaf olmasından dolayı kesra alabilmiştir. Yine min efdali ni'amillah, Allah'ın nimetlerinin en üstünü diye zaten çevirmiştik. Burada zincirleme isim tamlaması var. E, Allah'ı muzafın ileyh, ni'ami Allah kelimesine göre muzaf ama efdal kelimesine göre o da muzafın ileyhtir. Arada kalmış, kaldığı için. Böyle zincirleme isim tamlamalarında aradaki kelime öncesine göre muzafın ileyh, sonrasına göre muzaf olur. Ni'am kelimesi öyledir burada. Dolayısıyla ni'am muzafın ileyh, efdali muzaftır. Muzaf olduğu için de kesra alabilmiştir arkadaşlar. Bu konu yine dediğim gibi bir, bir konu sonra gelecek inşallah. Devam edelim. İştaraytu thevben ahmara li tıfleti. Çocuğum için kırmızı bir elbise satın aldım. Burada ahmar kelimesi arkadaşlar gayrimusarrif. Neden? Ala vezni ef'al. Ef'al vezninde olduğu için. Bakın burada thevben me- mef'ulün bihtir. Tenvinli fethayla mansuptur. Ahmara ise mef'ulün bihin sıfatıdır ama o tenvinsiz bir fethayla e, mansup olmuş çünkü gayrimusarrif. Beket tıflü, çocuk ağladı, liyennehu atşanu, çünkü o açtır. Atşan kelimesi burada gayrimusarrif çünkü ala vezni faalen, faalen vezninde gelmiştir. Burada yine enne var. Ennenin ismi hü, atşan da ennenin haberidir. Tenvinsiz damme ile merfu olmuş.
Vecettul mevze, muzu buldum. Erhasal fakiheti. Meyvelerin en ucuzu olarak buldum. Fissugi, çarşıda, çarşıda meyvelerin en ucuzu olarak muzu buldum. Burada erhasa gayrimusarrif. Neden? Ala vezni ef'al. Ef'al vezninde olduğu için en ucuz, yani şu e, ismi tafdil bu da arkadaşlar. Ahseni gibi, eftali gibi veya şuradaki ekrami gibi e, en manası veren şeylerden olduğu için ismi tafdil diyoruz bunlara. En ucuz. Bu da sıfattır ve ef'al vezninde gelmiştir. Tabi burada yine şey olmuş. Muzaf olmuş aslında. Erhasa. Erhasal fakiyeti. Meyvenin en ucuzu. Muzaf olarak gelmiş. Hani başına harf cer gelse kesra da alabilir burada ama harf cerli gelmemiş tabi. Kadaytu leylete emsi sehrane. E, dünün gecesini, yani dün geceyi sehrane uykusuz bir şekilde uyumadan geçirdim. Bu da sehran kelimesi arkadaşlar. Sehran uykusuz demek. Uyumamış, uyanık halde gece geçirmiş kim manasında. Ale vezni falen, falen vezninde bir sıfattır. Buradaki irabına baktığımızda geceyi geçirdim ben. Hangi halde geçirdim? Sehrane, uyanık halde, uykusuz veya uyuma, uyumadığım halde. Dolayısıyla bu haldir. Mansuptur. Mansupluğu da fetha iledir ama tenvinsiz bir fetha ile mansuptur. Safertu ila Tunus'e, Tunus'a seyahat ettim. Ve nezeltu ve konakladım. Fi ekberil fenadigi, otellerin en büyüğünde konakladım. Burada ekber kelimesi gayrimusarrıftır. Neden? Ala vezni ef'al. Ef'al veznindedir. İsmi tafdildir. En büyük, yani otellerin en büyüğü. Ama yine dikkat ederseniz arkadaşlar, e, gayr, e, şey, muzaf olarak geldiği için başında da harf cer gelmiş ve kesrayı alabilmiş. Şu baştaki iki örnekte olduğu gibi. Yusri'u tullabu, öğrenciler hızlıca gidiyorlar. İlel mektebeti, kütüphaneye. Selâfe ve ruba'a, üçer üçer, dörder dörder öğrenciler kütüphaneye koşuyorlar diyelim hadi. Selâfe ve ruba'a kelimeleri burada gayrimusarrif sıfatlardır. Çünkü ala vezni fuale, fuale veznindedirler. Üleştirme sayısı olarak gelmişlerdir arkadaşlar. Buradaki sorumlu olduğumuz son alıştırmaya bakalım öncelikle. Vakit kalırsa diğerlerine de bakabiliriz. İmle'il ferâ fîmâ ye'tî bi vad'il ismil memnû mine's-sarfi. Gayrimusarrif olan ismi koyarak parantez içinden boşlukları doldurun demiş arkadaşlar. Yezidu talibun marufun bi keramihi. Yezid keramiyle, yani cömertliğiyle maruf bilinen bir öğrencidir. Mesela Faysalün var, Muhammedün var. Bunlar munsarif arkadaşlar. Artık bunları biliyoruz. Ama Yezidu fiil vezninde olan bir özel isim olduğu için gayri munsarıftır. Burada karışık bakın. Hem özel isimler var hem de sıfatlar var artık.
Tehaddesel validu, baba konuştu, ma'a ibnihi oğluyla, ve huve gadbanu, öfkeli olduğu halde. Bu ve huve diye başlayan cümle hal cümlesi oluyor. Huve mübteda, gadbanu haber, isim cümlesi hal olmuş oluyor. Kızgın olduğu halde baba oğluyla konuştu. Ve huve hazinun, bakın hazinun üzüntülü olduğu halde, vagifun ayakta olduğu halde. Bunlar da olabilir anlam olarak ama gayrimusarrıf değil bunlar. Bunlar munsarıftır. Bakın tenvinde alıyorlar zaten. Burada gördüğünüz gibi sıfattır bu. Faalen vezninde bir sıfat olarak gelmiştir. Ra'eytu nokta nokta fil hafli emsi. Dün törende Haliden desek olmaz çünkü munsarıftır. El müdira desek bu da zaten munsarıf bir isim. Zaten e, sıfat da değil, özel isim de değil müdür. Zeynep'e desek evet oluyor. Müennes olan bir özel isimdir. Dolayısıyla gayrimusarıftır. Dün e, törende Zeynep'i gördüm. Suadu nokta nokta min Fatıma'da. Suat Fatıma'dan daha cömerttir. Ekramı daha cömert. Bu da sıfattır. Ef'al vezninde bir sıfat olduğu için gayrimunsarif olmuştur arkadaşlar. Garibetün e, olabilir mi? Olmaz. Çünkü bu garibetün de sıfattır ama e, sıfatta hani dört tane vezin vardı sıfatlarda zaten. Ef'al vezni, fealen vezni, fual vezni, bir de fuale mef'ale vezinlerinden bir tanesi. Bunlardan olmadığı için ne garibetün ne de kerimetün buraya uygun değil. Kütibetil masahifu fi ahdi Uthmane radıyallahu anhu. Mushaflar Osman radıyallahu anh zamanında yazıl, yazılmıştır. Uthmane e, sonu elif nun ziyadesiyle biten bir özel isimdir. Dolayısıyla gayrimusarıftır. Ebi Bekir'in ya da Ali'nin bunlar e, gayrimusarrıf değildir arkadaşlar. Zaten sonlarına tenvinde almışlar gördüğünüz gibi. Vasalel med'uvune ilel hafli. Med'uvune arkadaşlar davetliler demek. Davetliler törene ulaştılar. Nasıl ulaştılar? Cemaatin, grup grup, gruplar halinde. Yani anlam olarak gidiyor ama cemaatin bakın tenvin almış. Bu gayrimusarrıf değil. Müteahhirine gecikmiş oldukları halde ulaştılar. Bu da mana olarak uygun düşüyor ama müteahhirine e, cemi müzekker salim olan bir kelime. Y ile e, mansup olmuş. Yani dolayısıyla bunun gayrimusarrıflıkla bir alakası yok. Methna ikişer ikişer. İşte bu olur. Çünkü hem sıfattır hem de mef'al vezninde gelmiştir. Fâze nokta nokta bi caizetil camiati. Üniversitenin ödülünü kazandı. Kim kazandı? Muhammedün desek munsarıftır bu. El müçtehid desek o da e, aslında el müçtehid sıfat olan bir kelime ama e, Gayrimusarrif olan bir sıfat değil. Çünkü o dört vezinden birinde değil. Eşrafı. Ha. Eşrafı olur. Eşrafı burada arkadaşlar aslında eşrafı ismi tafdil de olabilir belki daha şerefli manasında ama buradaki cümledeki cümlede o anlama gelmiyor tabii. Özel isimdir cümlede. Çünkü üniversitenin ödülünü nokta nokta kazandı diyor. Burada özel isim olması gerekiyor. Eşref diyeceğiz artık. Türkçe'de kullanıyoruz Eşref ismini. Üniversitenin ödülünü Eşref kazandı. Özel isim olduğu için ve e, fiile benzediği için arkadaşlar dikkat. Mesela sıfat olsaydı ef'al vezninde bir sıfat olduğu için derdik. Ama özel isim olunca fiile benzediği için, fiil vezninde olduğu için gayrimunsarıftır. Şahettu masani'a Yorkshire. Yorkshire'in fabrikalarını gördüm. Burada da Yorkshire bir, e, bir yabancı isimdi arkadaşlar. Hem de bileşik olan bir isimdi. Terkipli olan bir isimdi. İkisini de söyleyebiliriz. Hem özel isimdir hem de mürekkep bir isimdir, terkiplidir veya hem özel isimdir hem de e, yabancı bir isimdir diyebiliriz. Bunun için gayrimusarrif olmuştur diyebiliriz. Se'elel müdiru nokta nokta anit takrir. Rapor hakkında müdür nokta, kime sordu? Ömer'e. Ömer'e sordu. Hem özel isimdir hem de fual vezindedir. El mühendise mühendise sordu. El muhasibe muhasebeciye sordu. Bunlar gayrimusarrif olan isimler değildir arkadaşlar. Şurada şu alıştırmayı da yapabilirsiniz. Burada da yine boşluğa uygun bir gayrimusarrif sıfat koyun demiş arkadaşlar. E, anlamına göre mesela hadel mescidu agdemu, burada ismi tafdil koymuş. Agdemu mesacidil medineti. Şehrin camilerinin en eskisidir. En eski manasında ismi tafdil olan ef'al vezninde bir sıfat koymuş. Mesela burada hâzer raculu yuridu mâen liennehu atşânu. Bu adam su istiyor çünkü o susuzdur. Zam'anu da aynı anlama geliyor. Susuz manasına geliyor. Diğer e, boşluklara da şu gördüğünüz kelimeleri koyarak boşlukları doldurabilirsiniz.